Başladık.
Denizler kurusa bile, buzullar çözülse bile, tarih yeniden yazılır. Her zaman Fener kazanır. Denizler kurusa bile, buzullar çözülse bile, tarih yeniden yazılır. Her zaman Fener kazanır. Denizler kurusa bile, buzullar çözülse bile, tarih yeniden yazılır. Her zaman Fener kazanır. Denizler kurusa bile, buzullar çözülse bile, tarih yeniden yazılır. Her zaman Fener kazanır.
Buzul denizler kurusa bile,
Buzullar çözülse bile,
tarih yeniden yazılır.
Her zaman Vamos kazanır.
Buzullar, denizler.
Ya bak yapamadınız ya.
Oldu oldu, bir tane oldu.